Koronavirüs nedeniyle zorlu bir dönem geçiren Gaziantepli tekstil üreticileri Haziran'da toplanma sürecine girdi. Türkiye'de teknik tekstil alanında kullanılan dokunmamış kumaşın %95'inin kentte üretildiğini ifade eden Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Ahmet Fikret Kileci, tekstil ürünlerinin kalitelerinin de arttığını söyledi.
Bu geçtiğimiz pandemi sürecinde lüks tüketimde ciddi anlamda bir gerileme oldu. Mesela tekstilin belli bir bölümü çok ciddi dip yaptı. Yani %50, 60, 70'lere varan geçen sene Mart, Nisan, Mayıs aylarında düşüşler yaşadık. Ama sonrasında bu yavaş yavaş artıya döndü. Ama o yavaşlayınca bu defa teknik tekstil, gıda, ambalaj bunlar çok önemli ivme kazandılar. Çünkü insanların tüketim alışkanlıkları değişti. Bir şekilde öncelikler sıralaması yer değişmeye başladı. Daha böyle rahat tüketimleri yapacağı, mesela tekstil konusu. Ben bir tekstilciyim. Lüks tüketim kesinlikle geçtiğimiz süreçte ikinci, üçüncü plana düştü. Adam çok daha rahat kullanacağı ürünleri tercih etmeye başladılar. Biz burada da ön plana çıkarak bir şekilde işimizi devam ettirdik. Bunun yanında kişisel koruyucu ekipman tarafı, biliyorsunuz bu süreçte en önemli artılarımızdan bir tanesiydi bu. Dünyada bu konuda kendine yeten iki tane ülke var. Birisi Çin, birisi Türkiye. Türkiye'de de Gaziantep. Yani bu üretimin yaklaşık %95'i teknik tekstilin Gaziantep'te. Ve bu geçtiğimiz süreçte teknik tekstil yatırımları minimum %70, %80 arttı. Yani bizim bundan önce aylık 500 ton olan melt blown üretimimiz şu anda 2500 tonlara falan yaklaştı aylık. Gaziantep, Türkiye tekstil ihracatının yaklaşık %25'ini, %26'sını yapıyor. Bazen 27'lere de çıkıyor. Tekstil konusunda biz çok iyi bir noktadayız.